Merhaba arkadaşlar, Kripto Atlantis kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İnanılmaz bir gün yaşıyoruz. İnanılmaz bir çöküş var ve ben üç yıl sonunda nihayet altcoin satın aldım arkadaşlar. Beni takip edenler bilir, uzun yıllardır benim altcoin'lere hakkındaki bakış açımı zaten birçoğunuz biliyordu. O yüzden üstünden geçmeyeceğim. Sizleri çokça uyarmıştım. Sakın sakın riskli varlıklar olan altcoin'leri satın almayın, bekleyin, bekleyin diye diye çok da fazla takipçi kaybettim zaten bu tutumum yüzünden. Ama gün gelecek ve sizlere altcoin alacağım ve hangi altcoin'leri aldığımı da açık açık söyleyeceğim demiştim. Biliyorsunuz benim stratejim arkadaşlar. Ben hiçbir zaman all in olarak, yani tamamen bütün paramla bir varlık satın almam arkadaşlar. Ne yaparım? Parçalı alım yaparım. Kaldıraçlı, yani marjin piyasada da böyle işlem alıyorum. Spot piyasadan da bu tutumumu sürdürüyorum. O yüzden ben üç parçaya böldüm arkadaşlar. Sizlere birazdan hangi altcoin'leri aldığımı ve nasıl bir strateji güttüğümü anlatacağım. Ancak öncelikle bir tre-, teknik analizimize şöyle bir girelim. Evet, Trend Monster'a döneceğim zaten. İnanılmaz çalıştı gerçekten son dönemlerde ama bunu birazcık ortalara bırakacağım. Şimdi gelin bir dört saatlikteki manzaraya bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar yaklaşık, yaklaşık işte yirmi beş Mart, e, yirmi yedi Mart aralığında sizlere sürekli şu bölgeden bahsediyordum. Diyordum ki bu bölge yoğun satıcılı bölge. Bakın bu bölge aşılmadan sakın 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 Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili pozitif düşünceler içerisine girmeyin demiştik, değil mi? Daha sonra ne oldu? Geldi ve bakın buradan, yani iki Nisan üç Nisan günlerinde yine bu bölgeden aşağıya doğru döndük. Ve bu bölge kırılamadığı için de yavaş yavaş aşağı doğru geldi ve buradaki dirençlerimizi artık biz ne yaptık? Takip etmeye başladık. Buralarda kırılamayınca piyasalar bir crash'le beraber büyük bir düşüş gerçekleşti. yetmiş bin, yetmiş dört bin beş yüz dolarda fiyat park etti. Hala aşağıda yerler var. yetmiş bir bin, yetmiş iki bin dolarda destekler var. Daha alt destekler var. Onlardan bahsedeceğim. Ancak bir üstteki bir dirençlerle bahsedelim arkadaşlar. Şimdi bakın Bitcoin için artık her şeyin böyle aa, tamam toparlıyor muyuz, ne oluyor dememiz için bizim arkadaşlar seksen bir bin iki yüz altmış dört doların üstünde muhakkak mum kapanışı yapacağız dört saatlik ve seksen iki bin dört yüzün. Bunun üstün, bunun altın, yani altındaki seviyeler hiç umurumuzda değil. Ha, yetmiş dokuz bin dolar var mı? Var. Cebimizde dursun bir dört saatlik olarak. Ama En önemlileri arkadaşlar seksen bir bin, seksen iki bin ve seksen iki bin dört yüz dolar, ardından seksen dört bin dolarlar gelecek. Onlara daha sonra bakacağız. Şimdi bu bölgeler tabii ki hareketli ortalama olduğu için bunlar yavaş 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 aşağılara, yani bu bölgelere gelecek. Orada da önümüzdeki videolarda konuşabileceğiz. Yani burada gördüğünüz bu yoğun satıcılı bölge yavaş yavaş bu buraya doğru inecek arkadaşlar. O yüzden hiç panik olmayın. Muhakkak bu bölgelerin üstüne mum kat-, kapatıp piyasalar yukarıya doğru gidecek. Piyasalar daima yukarıya gitmek ister arkadaşlar. Bunu her zaman aklımızda tutacağız. Düşüşler olacak. Önlemlerimizi alacağız. Ancak ne yapacağız arkadaşlar? Temkinli gitmeye gayret edeceğiz. Şimdi gelelim günlüğe. Çok önemli. Bakın günlükte en son bu trend, yani kırmızı bir trend var, görüyor musunuz? Bu trend arkadaşlar dört Ağustos'ta başlamıştı. Ardından fiyat yapısı geldi. Fiyat yapısı geldi ve nerede durdu? Fiyat yapısı altı Eylül'de ikinci teması oluşturdu. Ardından bu bölgede de Trump başa geldi biliyorsunuz. Buradaki Trump pump'ı ile beraber ne oldu? Trump'ın politikalarıyla beraber fiyatlar aşağıya doğru geldi ve fiyatlar tamamen Trump'ın başkanı seçildiği günle hemen hemen gelmiş durumda. Ancak nereler var? Bakın, fiyatın düşmesinin muhtemel bazı seviyeler var. Bakın bu trend çok önemli. Bu trendi kaybedersek biz, yani nerede yetmiş altı bin dolar ve yetmiş dört bin doları eğer biz kaybedersek fiyat yapısı günlük olarak yetmiş üç yetmiş iki bin dolar bandı ve altmış dokuz bin dolara kadar fiyat yapıları geriye gelebilir. Şimdi bunun üstüne zaten trendin şu anda üstündeyiz. Umarım trendi kaybetmeyiz. Önümüzdeki videoda bu trendi tekrardan gözlemleyeceğiz. Şimdi bakın üzerinde ben indikatörlerimi açtım. İndikatörlerimi açtığımda bana burada kötü bir destek seviyesi verdi. Burası neresi? altmış altı bin dolar. Bitcoin'in gelip gelebileceği bölgeler elli dokuz bin dolar, altmış dört bin dolar, elli beş bin dolar, tamam mı? Bunun altına çok fazla sarkıtmazlar. Hatta ve hatta fiyat yapısı bence altmış dokuz bin dolara kadar geri çekilebilir mi? Geri çekilebilir. Ancak buradan artık fiyatlar yukarıya doğru gidecektir arkadaşlar. Bakın fiyat yapısı bu bölgede alıcılı bölgeyi biz kaybettik. Bizim artık direncimiz neresi biliyor musunuz? seksen bin iki yüz dolar ila arkadaşlar seksen üç bin doları cebimize koyacağız. Ardından bizim elli günlük hareketli ortalama, iki yüz günlük hareketli ortalamalar var. Onlar da seksen altı bin dolarlardan geçiyor ama dediğim gibi bunlar hareketli ortalama olduğu için gün geçtikçe bunlar aşağıya doğru gelecek arkadaşlar, tamam mı? O yüzden panik olmuyoruz. Şu anda fi-, dirençler çok yukarıda gözükse de yarın öbür gün bunlar daha da aşağıya gelecek ve bunların üstüne mum kapattıkça ben sizlere daha net konuşmalar yapabileceğim, tamam mı? O yüzden panik olmadan şu birkaç günü bir geçirelim. Önümüzdeki videoları da muhakkak takip edin ki buradaki önemli direnç bölgeleri, önemli destek bölgeleri anlık videolarla sizlere aktarmış olacağım. Bunu bir cebe koyalım. Gelelim Tether dominansına. Tether dominansına gelmeden medarı iftiharım olan bir Trend Monster'ı size göstermek istiyorum. Bu benim algoritmayı yazdığım bir yazılım ve indikatör Trend Monster, altında Trend Fly'ımız var. Bakın En son al sinyalimiz bizim seksen üç bin dolarda gelmişti ve seksen dört bin dolarda da sat sinyalimizi aldık biliyorsunuz. Bunu zaten sizlere paylaşımlarını Telegram'dan, yani Telegram'ımız nere? Kripto Atlantis in Bali Telegram kanalına zaten bunun bilgilerini aktardım aslında ben size. Ardından ne oldu? Fiyat yapısı sat sinyaliyle beraber bir düşüş yakaladı. Trendfly'da zaten aynı şekilde seksen üç bin yedi yüz dolarda sat vermiş, görüyor musunuz? Ardından tekrar al vermeyerek fiyatlar düştü. Muazzam çalışıyor. Bakın buradaki sat sinyali de çok iyi çalıştı. Al sinyali de çok çalı-, çok iyi çalıştı. Buradaki al sinyali çok iyi çalışmıştı. Yani indikatörümüz harika çalışıyor. Bunun aylık cüzi bir miktarı var. Eğer bu indikatörü sahip olmak isterseniz, sizler de TradingView'inize kurmak isterseniz bana ulaşın arkadaşlar. İsterseniz bu videonun altına yazın ama daha hızlı kontak kurmak için, e, Telegram'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir Tether dominansına bakıp altcoin'lerle ilgili fikrimi söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın Tether'de biz ne demiştik arkadaşlar? Tether dominansı buradaki bu trendi kırdıktan sonra sıkıntıya girdik ve bizim için yüzde altı virgül on beş, altı virgül ve alt, yüzde altı ve beş nokta seksen birlik seviyeler bizim için önemliydi. Ne oldu? Fiyatlar bu bölgeden döndü. Şimdi biz artık bu bölgeden dönüp yani neyi bekleyeceğiz arkadaşlar? Tether artık bu bölgeyi de kıramayıp aşağıya doğru aşağıya doğru gelmesini bekleyeceğiz. Ha eğer altı virgül on beşin üstünde mum kapatırsa daha daha yukarıya gider ve Bitcoin ve altcoin'lerde düşüşleri görürüz. Gelin bir de en önemli fiyat yapısına bakalım. Şimdi birazdan zaten açıklayacağım hangi altcoin'leri aldım ama neye göre aldım. Bakın ben size daha önceki videolarda ne söyledim arkadaşlar? Ben ne dedim size? Buradaki bölgede bir altcoin rallisinin başlayacağını söyledim değil mi? Peki ben bunu neye dayanarak söyledim? Bakın fiyat yapısı, fiyat yapısı bir Ocak iki bin on altıdan başlayıp bir Ocak iki bin on yediye kadar şu beyaz trendimiz vardı. Tamam mı? Bakın şuradaki bu beyaz trend. Ardından fiyat yapısı iki bin on yedi iki bin on sekiz altcoin mega rallisi tam bu bölgede başlamış. Tamam, bu grafik yapımız ne? Bu grafik yapımız altcoin piyasa değerinin Bitcoin hakimiyetine karşı tutumu. Tamam mı? Buradaki bu yapılardan biz altcoin rallisinin nerelerden başlayacağını, hangi trendlerden başladığını gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden arkanıza yaslanın ve beni takip edin. İnanın iki bin on dokuz mini rallisini nasıl kaçırmadıysam, iki bin yirmi bir altcoin mega rallisini nasıl kaçırmadıysam ve bu bölgelerden bakın altcoin'lerimin tamamını sattığım bölge ve iki buçuk yıldır ve şu anda üç yıla giriyoruz artık. iki buçuk yıldır hiçbir altcoin satın almadım. İşte tam bu bölgede ayı piyasası başlamıştı. Zaten bunun bilgisini eski takipçilerim bilir arkadaşlar. Bu grafik yapısından zaten sizlere söylemiştim. Ayı piyasasının, ayı piyasasının nasıl başladığını bu grafiğe de bakacağız birazdan. Çok önemli, çok önemli. Buna geri döneceğiz. Bakın devam edelim. Şimdi ne oldu? Şimdi bizim kırmızı trendimiz oluşmuştu. İşte iki bin on dokuz yılındaki rally, ardından iki bin yirmi bir yılındaki rally ve Rally'nin bu bölgede başlayacağını açıkçası düşünüyordum ama sizlere yansıtmadım biliyorsunuz. Bu bölgelerde hala altcoin'lerle ilgili olumsuzdum. Ardından ne oldu? Altcoin'ler bu trendini de kaybetti. E bu trendi kaybettiyse yeni trendimiz nere? İşte burası. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı mega altcoin rally'si tam bu yükseliş trendinde başlayacak. Peki ben niye bu bölgede satın aldım? Şimdi onu açıklayacağım arkadaşlar. Ben portföyümü arkadaşlar üçe böldüm. Her zaman yaptığım bir stratejidir bu. üçe böldüm ve alımlarımı ilk bölgede bu bölgeye alarm kurmuştum. Demiştim zaten önceki videolarda da sizlere bunu söyledim. Bu bölgede birinci alımımı yapacağım. Ardından bu bölgeye düşerse ikinci alımımı yapacağım ve üçüncü alımımı da bu bölgede yapacağım. Ve artık bu bölgede de rally'nin başlayacağını düşünüyorum. Peki rally'nin başlayacağını neden düşünüyorum? Bu konu çok uzun bir konu. Dilerseniz bununla ilgili de video yaparım ancak bakın Trump gümrük vergilerini biliyorsunuz çok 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 yükseltti değil mi? Bla bla bla. Peki Trump'ın bir yıl sonra güven oyu olarak bir seçime gireceğini biliyor musunuz? Peki Amerika'da şu anda yürüyüşlerin olduğunu ve insanların sokaklara döküldüğünü ve artık Trump seçmenlerinin de artık bu rahatsızlığı hissettiği ve bunu yansıttığını biliyor musunuz? Evet, biliyorsunuz birçoğunuz. O zaman aklımızı başımıza alacağız. Aklımızı başımıza alıp diyeceğiz ki bu Trump bu kadar aptal olamaz. Bu Trump ekonomiyi bu kadar bile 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 batırmaz. Trump, ben, ben size eskiden beri ne diyordum? Yani bu iki buçuk yıldır neden ben altcoin almadım? Çünkü sıkı para politikası vardı. Parasal gevşeme yoktu. Para sıkıydı ve riskli varlıklara asla ve asla para akamazdı. Ama yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Trump tam da doğruyu yapıyor arkadaşlar. Biden'ın yapamadığını Trump yapıyor. Ekonomiyi sıkıyor, hisseleri düşürüyor ve kimsenin zengin olmasına müsaade etmiyor. İşte tam da bu böyle seviyelerde rally başlar. Tam da resesyonda rally başlar. Tam da Black Swan'da ralliler başlar. Kimsenin oluk oluk yemyeşil piyasada rally'yi yaşatmazlar. Nvidia'nın, Apple'ın, Nike'ın tepelere gittiği bölgelerde altcoin rallisini başlatmazlar. Çünkü enflasyon yükselir. Herkes zengin olursa harcama yapar. O yüzden Trump doğruyu yapıyor. Ekonomiyi batırma noktasına geliyor. Herkes illallah edecek, işsizlik patlayacak, resesyon gelecek ve fiyatlar dibin dibin dibini bulacak. Kimsenin eli gitmeyecek. Ama bizim gibi, yani Kripto Atlantis in Bali gibi kanallar sayesinde arkadaşlar o büyük fenomenler değil, Bizim gibi küçük kanallar ve gerçek ekonomistler sayesinde fiyatı dipten korkusuzca satın alacağız. Tıpkı benim bugün yaptığım gibi. üçe böldüm. Sizler de böyle yapabilirsiniz. İlk kademeden alımımı yaptım. Marketin ben düşeceğine inanıyorum arkadaşlar. Bir kademe daha düşeceğine inanıyorum ama artık masadayım. Düşerse benim nakitim var. Bir kademe daha alacağım. Bir kademe daha mı düşsün? İşte bir kademe daha alacağım. Artık bu bölgeden sonra zaten bu bölgelerde resesyon başlayacak ve artık bu trend kırılırsa oralarda mertçe stop olmayı da bileceğiz. Tamam mı? Çünkü nakit lazım bize. O zamanlar görürüz ama ben rally'nin bu bölgelerden başlayacağını düşünüyorum. Ve altcoin yatırımlarımı da ona göre yaptım. Altcoin yatırımlarım neler? İlk coin arkadaşlar Jupiter. Jupiter coin'i sıfır virgül otuz bir sentten satın aldım. Neden satın aldım? Çünkü Jupiter'e güveniyorum, arkasındaki ekosisteme güveniyorum ve Solano'yla eş zamanlı hareket ettiği için. Çünkü Solano'da bir E T F gelecek. Jupiter eşittir Solano arkadaşlar. Çok detaylara girmeyeceğim, tamam, çünkü detaylara girersem TradingView bu kadar uzun videolara müsaade etmiyor. O yüzden kısa tutacağım. Jupiter eşittir Solano olduğu için ve Solano'yu da çok sevdiğim için ama Solano'nun fiyatı da çok yukarılarda olduğu için Jupiter'i tercih ettim. İkinci coin Z K coin, Z K coin arkadaşlar. Bunun maliyeti de sıfır virgül kırk yedi sentten de ilk alımımı yaptım. Biliyorsunuz üç periyotlu alım yapacağım. Bunlar düşerse aşağıdan birer kademe daha alacağım. Bir kademe daha mı düştü? Bir kademeden daha alacağım ve maliyetlerimi ne yapmış olacağım? Aşağıda düşürmüş olacağım. Üçüncü coin'im Arkham Coin arkadaşlar. A R K M. Bunun da maliyetlendiğim bölge sıfır virgül kırk bir sent. Arkham çok beğeniyorum. Müthiş bir on-chain veri sisteminin blockchain'i var. Harika bir yazılımı ve harika bir ekibi var. O yüzden güvendiğim için Arkham'ı aldım. dört. Optimism. Optimizm'i de sıfır virgül elli yedi sentten aldım. Neden Optimizm'i aldım? Çünkü Ethereum'a güveniyorum. Herkes güveni yerle yeksan oldu ama ben Ethereum'a güveniyorum. Aynı Jupiter eşittir Solana'ya. Optimism da eşittir Ethereum. Günün birinde Ethereum çok büyük fiyatlamalar görürse o zaman Optimism de daha fazla katı olarak bana kar verecek. beş. Render. Render'ı da iki dolar altmış bir sentten aldım. Render bir yapay zeka coin'i, yapay zekanın babasıdır. Aynı telefonlarda Apple nasıl bir numaraysa Render da yapay zekanın bir numarasıdır. O yüzden Render'ı portföyüme ekledim.
Ne yaptık arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı coin'im avax. avax'ı da on dört dolar doksan bir sentten aldım. avax'ı neden aldım? Çünkü Layer iki olarak bir tane, e, portföyüme eklemek istiyordum. avax'ı aldım. avax'ın hem ekibine çok güveniyorum hem müthiş bir blockchain ağı, çok ucuz bir blockchain ağı. Herkes biliyorsunuz Tether gönderirken Tron gönderir. Tron'la siz para gönderirseniz beş dolar fee ödersiniz ama avax C chain'le gönderirseniz arkadaşlar sıfır virgül yirmi beş centle gönderirsiniz. <clears throat> Muhteşem bir ekosistem, ekosistem, muhteşem bir blockchain. Çok güveniyorum ve yakında avax'a da E T F bekliyorum. Diğer coin'imiz Ondo. Ondo'ya çok güveniyorum arkadaşlar. sıfır virgül altmış sekiz cent maliyetim. Ondo bir R E V R A V projesi arkadaşlar. <laughs> Söyleyemedim, kusura bakmayın. Yani gerçek varlıkları tokenize edilen bir sistem. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Diyelim bir arsa var. Bu arsayı tokene, tokene çevirip bunun değerini blockchain ağında kayıt, kayıt tutuyor ve Trump ve, e, BlackRock arkadaşlar bununla ilgili, yani bu sektörle ilgili çok büyük açıklamalar ve çok büyük yatırımlar yapıyor. O yüzden Ondo da bu, yani bu ekosistemin, bu kategorinin babasıdır. O yüzden Ondo'yu portföyüme ekledim. Diğer bir coin'imiz W L D, WorldCoin. Bu da bir yapay zeka, aynı zamanda da R W A coin'i olduğu için de bunu da portföyüme ekledim. Bunun da maliyeti sıfır virgül altmış cent. Ve Litecoin L T C altmış beş dolardan aldım. İyi ki de piyasalar düştü. Litecoin'i almak istiyordum çünkü Litecoin'in E T F'i gelecek arkadaşlar. Amerika destekli. Çok yakında da bir E T F gelecek. Ne kadar talep görür, görmez E T F'ler bilmiyorum ama E T F haberiyle tekrardan güzel bir rally yaşayacağını düşünüyorum ve altyapısını da beğeniyorum. Ve L T C'yi de Litecoin'de niye ekledim? Bir tane de portföyümde böyle, e, dinozor coin olsun istedim arkadaşlar. Litecoin biliyorsunuz çok kemikleşmiş bir, e, ekibi, kemikleşmiş bir geçmiş olduğu için de Litecoin'i ekledim. Diğer coin'imiz, bu coin sadece, e, Bybit M E X C'de var. Birazcık, e, biraz ikileme kaldım ama bir tane Depin, Depin sektöründen bir coin eklemek istedim portföyüme. O yüzden I O. I harfi ve O. Yani büyük I ve O diye de bulabilirsiniz. I O. Bu da bir Depin projesidir. Güveniyorum. Ekibi çok güzel. E, Dubai'deki festivallerde çok, festival diyorum. Dubai'deki, e, seminerlerde, e, diğer bu organize olan yerlerde çok iyi işler çıkarttı. Ekibi çok iyi. Ekibin yüzü belli. O yüzden de sıfır virgül elli üç sentte I O yatırımı da yaptım ve son coin'im Trump.
Trump coin'i neden aldım? Bana kızabilirsiniz arkadaşlar ama bir tane de meme token olsun istedim portföyümde. Gidip işte Pepe, ne bileyim gidip böyle saçma sapan coinler almak istemedim. Niye Trump aldım? Çünkü Trump'ın ekonomik modeline güveniyorum. Trump'ın ekonomik modeline ve seçim kaybetmek istemeyişine güvendiğim için Trump'ı aldım. Çünkü Trump yedi dolar yetmiş üç sentte kalmayacak arkadaşlar. Biraz daha düşebilir ama dediğim gibi üç kademelik bir alım stratejim var. Düşsün istiyorum arkadaşlar. Bir hafta sonra düşsün istiyorum. Bir ay sonra düşsün istiyorum. Çünkü ben portföyümü üçe böldüm ve bu, burada gördüğünüz altcoin'ler var ya, hepsine aynı miktarda yatırım yaptım. Hiçbirine daha fazla, ona daha fazla, buna daha fazla değil. Hepsine eşit miktarlarda alım yaptım ve paramı üç kademeye ayırdım. İlk kademesiyle alım yaptım. Şimdi piyasanın düşmesini istiyorum. Düşmesini bekliyorum. Lütfen düşsün. üç kademele diğer alımlarımı da yapacağım. Zaten alım, alımlarımı yaptığım zaman da sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Video çok mu uzun oldu? Evet, on dokuz dakika oldu. Allah'ım, umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Benden bu kadar, çok yoruldum. Lütfen bu videoyu beğenip, like atıp, yorum atıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.